Ya of, yine tüm herkes nereye kayboldu ya, Allah Allah. Ha? Bu da ne? Bir elmas blok. Arkadaşlar bu da nereden çıktı? Bu elmas bloğun burada ne işi var ya? Neyse arkadaşlar, en iyisi kimse görmeden şunu kırayım da kendime yeni bilgisayar falan alırım. Arkadaşlar sanki bir şey oluyor. Hayır olamaz, ne oluyor? Hayır. Olamaz arkadaşlar, elmas bloğun içine hapsoldum. Ne yapacağım ben şimdi? Buradan nasıl kurtulacağımı bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Çok korkuyorum. Hatta Rüzgar'a, bebek askeri falan haber verin arkadaşlar. Herkes yorumlara Arda elmas bloğun içine hapsoldu yazsın. Ve videoyu beğenip abone olmayı da sakın unutmayın. Böylelikle Rüzgar ve bebek askeri çok çabuk bildirim gider arkadaşlar. İmdat, yardım edin, imdat.
Olamaz olamaz, geç kaldım geç kaldım. Fakir Bey beni çatıyı tamir etmem için çağırdı. Bir an önce gitmeliyim, bir an önce. He? O da ne öyle?
Şehrin ortasında bir elmas blok.
Oho, bu benim bir aylık kazancım demek. Bir an önce onu kırmalıyım. Yaşasın be yaşasın. Ulan ne kadar şanslıyım be, ne kadar da şanslıyım. Hop hadi kırıl bakayım. Hayır hayır, kırılmıyor bu, kırılmıyor.
Hı, kim var orada? Lütfen bana yardım edin lütfen.
He, elmas blok konuştu mu? Yoksa bana mı öyle geldi?
Evet konuştum, lütfen bana yardım et lütfen.
Hayır anneciğim, korkuyorum. Özür dilerim vurduğum için. Hayır olamaz anne, yardım edin. Elmas blok konuşuyor.
Ya of, nerede kaldı bu Hasan Usta ya? Çatıdan su damlayıp duruyor.
Sakin ol fakir, gelir birazdan.
Ya tamam gelir de kaç saat oldu Miray, kaç saat? Lan Hasan Usta nereye kaçıyorsun Hasan Usta? Orası değil burası, sana diyorum Hasan Usta. Allah Allah, kafayı mı yedi bu Miray, gidiyor.
Ne bileyim fakir işi falan çıkmıştır.
Of ya, bugünlük de idare etmek zorundayız.
Hadi be, şu oyun bir türlü açılmadı arkadaş. Hadi açıldı, oynayayım artık ya. Ha? Mesaj geldi. Allah Allah, sabah sabah kim bu ya? Ulan tam da oyuna giriyordum. Neyse ya, birazdan bakarım. He? Ulan arda arda mesajlar geliyor. Herhalde önemli bir şey var. En iyisi bakayım ben şuna be. Olamaz. Arkadaşlar mesajlar sizden gelmiş. Ne? Arda'nın hayatı mı tehlikede? Nasıl yani? Elmas bloğu mu hapsoldu? Ama bu nasıl olur? Olamaz, bir an önce gitmeliyiz. Arkadaşlar acele etmeliyiz. Nasıl yani, Arda nasıl hapsolabilir? Hiçbir şey anlamadım ki. Anneciğim babacığım ben gidiyorum. Rüzgar, kahvaltı yapmayacak mısın? Otur da kahvaltı yapalım.
Evet, bir şey yemeden gidiyorsun ya.
Üzgünüm, zaman yok, Arda'nın başı dertte. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Olamaz, nerede bu Arda arkadaşlar? Ulan zaten başınız bir kere dertli olmasa şaşarım ya.
Of, ne yapacağız biz bu çocuklarla ya? Of ya.
Evet bakayım, suya geldi size. Söyleyin lan, siz mi çaydınız hamburgerleri?
Ya yok bebek asker, biz ne çalışacağız ya? Biz hamburger falan görmedik. Yalan söylüyorlar bebek asker, yalan söylüyorlar. Onlar çaldı hamburgerlerimi.
Ulan bebek asker gitsin, soracağım ben sana. Kesin ya sesinizi, kesin sesinizi bakayım. Uyan şimdi siz var ya. He? Uyan mesaj gelip duyuyor bana. Kim mesaj atıyor yan?
Duyun bakayım burada bir. Ne? Arkadaşlar mesaj sen. Hayır uyamaz. Ayda elmas büyüyor mu hapsoydu? Uyan Ayda. Başına gelmedik bir ukaymıştı ya. Elmas büyüğün içine giymeyi nasıl başardın arkadaş? <laughs> Galiba yırttık. Ne? Ne dedin bakayım sen?
Şey ya, hamburgeri biz çalmadık diyordum.
Öyle mi? Demek siz he? Uyan o ne? Arkadaşlar bu hamburger değil mi?
Ne? Hayır yalan o, montaj. Biz çalmadık onu, montaj yapmışlar onu.
Uyan bu hamburgeri nasıl montaj yapacak? Ay siz dersem ay bakayım hop güye güye. Uyan siz de şimdi vay ay bakayım sen de siz var ya doğduğunuzda pişmanım ay bakayım şuna tamamdır. Hamburgerci abi hamburgerim buydu.
Tamamdır, çok teşekkür ederim bebek asker.
Hadi güye güye bizim Aydın'ın başı belaya girmiş. Uyan Ayda başın belaya girmeden duyamıyorsun ya.
Ya Arda şaka yapıp durma. Çık hadi oradan, çık oradan hadi.
Ya Rüzgar sersem misin? Çıkamıyorum diyorum sana, çıkamıyorum, nasıl çıkayım? Bu elmas blok büyülü, tamam mı?
Ya of, iyice saçmaladın ya. Arkadaşlar ne diyor bu ya? Kafayı yedi iyice.
Ayda iyi misin? Ayda neye uyuyor sana diyorum, ne yapıyorsun?
Bebek asker dur, ne yapıyorsun?
Ayda çık çabuk oydan, seni mahvedeyim ya.
Sakin ol, yavaş ol biraz, bir otur konuşalım, tamam mı?
Artık bu elmas büyüğü var ya kıyayım, çık ya oydan çık şimdi kıyıyorum onu.
Plan yapmamız lazım. İn diyorum sana oradan, in çabuk oradan, in diyorum sana.
Ya, oyamaz bir şey oymuyor bu da, niye bir şey oymuyor ya? Uyan kıyıysana kıyamıyor bu. Oyamaz Rüzgar, nasıl çıkaracağız onu oydan?
Bilmiyorum ki, bilmiyorum.
Ama bir oyu oymayı, bir oyu oymayı. Lütfen artık burası havasız olmaya başladı. Çıkarın beni. Bir dakika. Elmas konuştu. Elmas konuştu anneciğim, korkuyorum.
Ya sersem, Arda var işte içinde, Arda var.
Ha doğru ya, Ayda vardı. Tamamdır, benim aklıma bir fikir geldi. Ayda şimdi seni oydan çıkaracağım. Hiç merak etme, evet cephaneyim yanımda.
Ulan Arda'ya zarar gelmesin.
Ulan ne yapacaksınız, psikopat mısınız? Ya merak etme, hiçbir şey olmayacak. Beni takip et Rüzgar, çabuk oydan uzaklaşman lazım. Şimdi elimdeki bombayı oya atacağım. Elmas bir yok falan dinlemez bomba. Hop şöyle. Tamamdır, şunu da şöyle attık mı? Şunu da ay, evet şimdi patlayacak. Hadi ya patla artık, patlasana ya patla. Hayır oymuyor oymuyor.
Olamaz. Bu elmas blok sandığımızdan daha da dayanıklı. Arda'nın dediğine göre büyülü bu.
Demek öyle. O zaman bu füzeye karşı çıksın bakayım. Şimdi görsün, hop şöyle şunu da ay bakayım. Hop şunu da şöyle ay bakayım şuna. Hayır ulan füze bile bir şey yapamadı buna.
İşe yaramıyor işte bebek asker, uğraşma artık.
Tamamdır. Bu sefer son şeyi deneyeceğim. Şimdi elmas bloğunu eğiteceğim ve Ayda'yı bir an önce oydan çıkaracağım. Gel buraya çabuk, buraya gel Rüzgar. Ayda hazır mısın? Bebek asker bak patlama sesleri falan geliyordu. Korkuyorum bak. Korkma korkma, şimdi biraz ısınabilirsin, tamam mı? Hop hadi bakayım hadi bakayım şöyle, evet az kaydı az kaydı hop. Hadi eğil lan, eğil artık, eğilsene yan, yok oymuyor eğmiyor. Ulan içerisi çok sıcak oldu, ne yapıyorsunuz dışarıda?
Bebek asker dur, Arda'ya daha çok zarar veriyoruz.
Evet ya galiba haklısın. Ama bir oymayı benim taktiklerim işe yaramıyor. Olamaz arkadaşlar, galiba ben burada kaldım, çok tırsıyorum. Hakkınızı helal edin. Bunlar beni buradan kesin çıkaramayacak, kesin.
Tamam, sıra benim yöntemlerimde. Çekil kenara.
Bir elmas bloğu ancak elmas kazma kırabilir, tamam mı?
Ama Rüzgar, söylemem gereken bir şey var.
Sus Arda sus. Şimdi kıracağım onu, hiç merak etme. İşte elmas kazmam burada. Hop hadi bakalım hadi. Ha, olmuyor ya. Niye kırılmıyor? Kırıl artık kırıl. Yok olmuyor. Bu bildiğim büyülü yani.
Sersem onu demeye çalışıyorum. Hasan Usta da kırmaya çalıştı ama beceremedi.
Olamaz, işimiz bayağı zor bebek asker.
Peki ya ne yapacağız? Nasıl çıkaracağız onu oradan?
Hadi hadi hadi, bir şeyler bulmalıyız, bir şeyler bulmalıyız. Buldum.
Söyle çabuk söyle.
Tabii ya, büyülü elmas bloğu sadece büyülü bir patlayıcı ile kırabilirsin.
Nasıl yani?
Şöyle anlatayım sana Arda, bize büyülü bir TNT lazım.
Uyan büyüğü TNT'yi şimdi nereden bulacağız?
Bulacağımız birkaç yer biliyorum. Mesela Sersem Granny.
Evet doğruyu söylüyorsun.
Hadi bakalım, her yerde Granny arıyoruz bebek asker, iş başına.
Of arkadaşlar, umarım bir yolunu bulurlar ama bunlar beni kurtaramayacak gibime geliyor ya.
Hadi bebek asker bu taraftan, işte Granny'nin korkunç evi burada. Tamamdır, büyük ihtimalle Granny içeridedir.
Evet bakayım şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi sen burada bekliyorsun. Ben içeriye girip Granny ile yüzleşiyorum, tamam mı? Eğer kaçmaya çalışırsa buradan hemen yakalayacaksın onu.
Tamamdır Rüzgar, oyası bende.
Tamam bakalım. Granny'nin evi büyülü. Şöyle kapının yanında bekleyince birdenbire içeride olmam lazım.
Evet ama hala buradasın.
Evet, niye hala ben buradayım ya? Allah Allah, olamaz. Arkadaşlar içerideyim ben. İnanamıyorum. Birdenbire içeri girdim. Allah Allah, şuraya bak. Olamaz Granny.
Ne işin var burada küçük velet?
Çabuk bana büyülü TNT ver. Acele et.
Ne? Ne diyorsun oğlum, sen kafayı mı yedin? Asla böyle bir şey yapmam.
Sen beni anlamadın galiba.
Asıl sen beni anlamadın madabra kadabra.
He, ne yaptın lan? Söyle çabuk, ne yaptın?
Arkana bak.
Ne varmış lan arkana? Ha, olamaz zombi, al bakayım sana pis zombi, işte bu kadar. Gördün mü? Zombiyi nasıl? Olamaz, geri geldi, al bakayım şurada, tamamdır. Granny, şimdi görürsün sen.
Güle güle.
Ha, hayır kaçtı. Bebek asker kaçıyor.
Ne diyorsun Rüzgar? Hani nerede kaçıyor sana diyorum, nerede kaçıyor bu, nereye gidiyor? He ay oyamaz burada. Gel yan buraya, kaçma diyorum sana.
Beni yakalayamayacaksınız.
Sen şimdi görürsün, kestirmeden geldim. Hop ay bakayım sana sersem, ay bakayım, tamamdır, yakaladım onu, yakaladım.
Aa!
Evet bakayım işte son böyle. He işte buyda, tamamdır, TNT'yi daydım.
Göreceksiniz gününüzü.
Tabi tabi kesin öyle değil, çabuk Rüzgar çabuk. Of ya of, nerede kaldı bunlar, nerede kaldı? Geldik hayda geldik, merak etme geldik. Sakin ol tamam mı, geldik işte sana bir tane büyük TNT buyduk Rüzgar ya. Gerçekten mi, bu beni kurtaracak mı?
Ayıp ettin Arda. Bunun için çok uğraştık. Granny ile savaştık.
Çok teşekkür ederim. Umarım bana bir zarar gelmez. Merak etme, bu büyüyü oyduğu için sana bir zarar vermez. Evet bunu hemen şuraya koyuyoruz. Tamamdır Rüzgar hazır ol, birazdan kaçacağız. Hadi bakayım hop şöyle, tamamdır kaç Rüzgar kaç, bir önce kaçmayız. Hop şöyle Evet işte oyda tamamdır. Ayda kurtardık.
Helal bize be, helal bize.
İnanamıyorum. Arkadaşlar kurtuldum. Evet kurtuldum arkadaşlar. Ama ay, bir türlü düzelemiyorum ya. Ulan her tarafım tutulmuş. Arkadaşlar siz olmasaydınız var ya asla buradan kurtulamazdım. Çok teşekkür ederim size. Evet işte bu kadar. Minecraft Fatih ailesi her şeyi çözer.
Aynen öyle.
Arkadaşlar umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın güle güle arkadaşlar. Bay bay.